Fort'tayız. Arkamızda da bir tane Bollywood filmi çekiliyor. Tam bir önümüzde böyle iki tane çırılçıplak yürüyen adam gördük ama anlamadık ne olduğunu. Herkese Rajastan'dan, Rajastan bölgesinden, Pembe Şehir Jaipur'dan merhabalar. Aslında burasının başkenti sayılan Pembe Şehir olarak anılan Jaipur. Yalnız hani her yere Pembe Şehir falan diyorlar da aslında renk pembeden ziyade böyle şey, somon rengi.
Jaipur, Hindistan'ın kuzeybatısında bulunan Rajastan bölgesinin başkenti ve en büyük şehridir. Ayrıca Hindistan'da en önemli turist destinasyonlarından biridir. Jaipur 1727'de Amer Kralı 2. Jai Singh tarafından kurulmuştur. Jaipur, Hindistan'da mimari açıdan planlı olarak kurulan ilk şehirlerden biridir. Şehrin kurulması, yolların, sarayların, binaların yapılması 4 yıl sürmüştür. Şehrin pembe rengini alması ise 1876'da İngiliz sömürge zamanında Galler Prensi Albert Edward'ın ziyareti öncesi olmuş. Kralı güzel bir şekilde karşılamak için şehirdeki tüm binalar pembe renge boyanmış. Günümüzde de bu renk yasalarla koruma altında. Yani Jaipur'da başka renkte bina yapılması yasak. Ayrıca Jaipur 2019 yılında UNESCO Dünya Koruma Listesi'ne Pembe Şehir sıfatıyla alınmıştır.
Şimdi arkamda damat var, damat var. Ha, şimdi atla gelini almaya gidiyormuş.
Şehrin merkezi her daim hareketli. Alışveriş yapılacak onlarca dükkan, berberler, düğün konvoyu, yoldan geçen filler, hatta çırılçıplak koşan insanlar.
Şu anda normalde sokakta yürüyorduk. Birdenbire önümüzde böyle iki tane çırılçıplak yürüyen adam gördük ama anlamadık ne olduğunu. Çünkü yanında da bir mesela normal giyimli adamlar var. Ondan sonra bir tane bayrak taşıyorlar. Ondan sonra ne bileyim hani böyle herkes bunlara yardımcı oluyor falan. İşte trafik duruyor, bunlar geçiyorlar falan. Anlamadım, herhalde bir şeyi, önemli bir görev mi yapıyorlar? Bir şeyi protesto mu ediyorlar? Hani böyle nasıl desem dini bir şey mi bu? Anlamadım yani, polisin yanından da geçiyorlar. Polis de bir şey yapmıyor falan. Herhalde ya dediğim gibi bunlar herhalde böyle bir, bilmiyorum, dini bir şey belki de. <laughs> Anlamadım. Herkese merhaba. Bugün şimdi tuk tuk kiraladık. Gideceğimiz 4-5 yer var. Biraz şehir merkezinden uzak. O yüzden de günlük tuk tuk kiraladık. O bizi oralara bırakacak, bekleyecek falan. Sonra tekrardan buraya geri getirecek. <laughs> Şu an çok hareketli yollar falan tabii çok şey olduğu için engebeli falan filan, çukurlu, trafik birazcık sallanıyor. Çok gürültü var. Hindistan'a gelmeden önce kendime şöyle bir tane fake öğrenci kartı hazırlamıştım. Ondan sonra bunun bir gün işe yarayacağını biliyordum. Şimdi şuraya bakın. İşe yaradı. Normalde ben bütün buradaki müzeleri ziyaret etmek için bir tane 2 gün geçerli olan hani müze kartı gibi bir şey almak istedim. Eğer ki öğrenci kartınız yoksa 500 rupi ödüyorsunuz. Eğer ki öğrenci kartınız varsa sadece 200 rupi ödüyorsunuz ki ben sadece 200 rupi ödedim. Şimdi de tamam mı, kılık değiştirip, şu anda kılık değiştirdim. Kılık değiştirip yine aynı öğrenci kartını kullanıp yanımdaki arkadaşıma da şimdi almaya çalışacağım. Çünkü ben ona daha öncesinde öğrenci kartı hazırlamıştım. Onun için de hazırlamıştım. Ama işte yanına almayı unutmuş. Şimdi ben kılık değiştiriyorum. Tekrardan ofise gidiyorum şimdi, bilet ofisine. Onun için de alacağım.
Öğrenci biletlerimizi aldığımıza göre Amber Kalesi'ni gezmeye başlayabiliriz. Amber Kalesi Jaipur'un 11 kilometre uzağında Hindistan'ın en eski kalelerinden biridir. Gerçekten çok büyük ve görkemli. En göz alıcı yerlerinden bir tanesi de bu aynalı saray Şiş Mahal'dir. İlginç de bir hikayesi vardır buranın. Kral Mansin dışarıda yıldızların altında uyumak isteyen eşi için yaptırmış Şiş Mahal'i. Eşinin açık havada uyumasına gönlü razı olmadığından sarayın tavanına yıldız görüntüsü vermek için küçük aynalar döşetmiş. Böylece içeride mum yakıldığında yıldızlar gibi ışıl ışıl oluyormuş.
Arkamızda da bir tane Bollywood filmi çekiliyor. Şimdi burası çok dik olduğu için isterseniz burada hani fillerle falan da yukarıya çıkabilirsiniz. Ya. Şimdi bizi selamlıyor. <coughs>
Jal Mahal yani su sarayı anlamına gelen yapı 18. yüzyılda av köşkü amacıyla inşa edilmiş. Yapıldığı zaman da bu göl yokmuş. Sel suları ile su seviyesi yükselmiş ve 5 katlı sarayın 4 katı suyun altında kalmış.
Tabii sadece dışarıdan bakıyorsunuz. Normalde içeriye falan giremiyorsunuz. İsterseniz bot da alıyorsunuz ama çevresine dolaştırıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü hani şurada kimseyi görmedim ben oraya çıkan. Ama görüntüsü güzel tabii ki.
Royal Gate, Jaipur'daki en sakin gezilecek yerlerden biridir. Royal Gate, Jaipur yöneticilerinin görkemli anıt mezarlarına ev sahipliği yapar. Hint ve İslam mimarisi iç içedir.
Bugünkü son durağımızda gün batımını izlemek için Nagar Fort diye tepede bir yere çıkıyoruz. Şimdi yürüyorum. 1,5 kilometre tırmanış var. Biraz zorlu. Zorlu.
Nagar Kalesi. Kale 1734'te Sawai Jai Singh tarafından yapılmıştır. Aravalli Tepesi'nde bulunur ve Jaipur'un en güzel manzarasına sahiptir. Özellikle gün batımını izlemek için buraya gelinir.
İşte bütün Jaipur arkamda şu anda. Baksanıza kocaman.
Jaipur'un en güzel gün batımını izleme noktasından bugünü de bu şekilde bitiriyoruz. Sevgiler, çok öpücükler size. <laughs> Bugün de turumuza şehir içerisinde devam ediyoruz. Burada yine şehrin içerisinde görülmesi gereken işte önemli binalar ve müzeler var. Geçsin şu. Bugün de onlarla devam edeceğiz. İşte yürüyerek zaten yapacağız bunları. Biletlerde dünkü aldığımız 2 günlük müze biletimizle bugün gireceğimiz tüm müze ve işte binalara falan, turistik tarihi binalara ücretsiz devam ediyoruz. Onlar da yani o biletin içerisindeydi, dahildi.
Hava Mahal, Jaipur'un en ilginç binası. 5 katlı sarayın ismi Rüzgarların Sarayı. Paravanlı pencerelerden oluşan ön yüzü şehrin en işlek caddesine bakıyor. 1799'da Pratap Singh tarafından yapılan bu yapı, saray kadınlarının dışarıyı izlemesi için inşa edilmiş.
Kraliyet ailesinin kadın üyelerinin sokakta bulunmuyorlarmış. Yani sokağa çıkmıyorlarmış. Onlar için özel olarak bu bina yapılmış ki sokağı rahat görebilsinler diye. Buradan da direkt buradan ana caddeyi, yani işte marketi falan oradaki pencerelerden izliyorlarmış. Şu anda da bir müzeye geldik. Jantar Mantar diye isimli. Burada da böyle şeyleri, işte teleskop, ondan sonra güneş saati falan, bunların şeylerini yapmışlar. Yapılarını falan yapmışlar. Mesela arkamdaki işte kocaman bir hani güneş saati.
Sawai Jai Singh'in en büyük tutkusu astronomiymiş. Bu nedenle de gökteki hareketlerin izlendiği 5 rasathane inşa ettirmiş. Bunlardan bir tanesi de Jaipur'da 1728'de inşa edilmiş. Şehrin pembe rengi boyanmasının nedeni Galler Prensi Albert Edward'ın ziyareti olduğunu söylemiştim daha önce. Bu müze de 1876'da yine Albert için yapılmış. Rajasthan bölgesinin en eski müzesidir.
Zaten salona girdim. Yani alttaki yazıyı okumadan, yani görmeden daha direkt böyle gözüm onlara şey yaptı. Direkt böyle çarptı, dedim bunun kesin Türk olması lazım. Kütahya Çinisi yani, besbelli. Sonra baktım altta da yazıyor zaten Türk Çinisi falan diye. Hemen tanıdım yani.
Jaipur'da geçirdiğimiz 3 günde bu şekildeydi. Akşam yemeği için gittiğimiz restoranttaki ilginç dansla videomu bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
O çam çam çamke çundड़ी बिन जारा रे, चम चम चमके चुंदड़ी जे बिन जारा रे, जे बिन जारा रे, ओ बिन जारा रे, ओ मन।